Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videom kolyos bitkisi veya yaprağı güzeli bitkisi olarak bildiğimiz bu e, güzel yapraklı, dekoratif e, yapraklı bitkinin e, çiçek açarsa neden hemen çiçeğini koparmalıyız, kesmeliyiz? E, bu çiçek açması ne demek oluyor bitkide? E, bu sorulara cevap vereceğim. Bu çok önemli. E, bildiğiniz üzere arkadaşlarım, yaprağı güzeli bitkisinin birçok saymakla bitmeyen türleri mevcut. E, halk e, dilinde daha çok yaprağı güzel bitkisi olarak bilinmekte. Çünkü e, çeşit çeşit dekoratif yaprakları olan türleri mevcut. E, ben de böyle bir tür var e, su kültüründe e, ve e, köklenmeye başladı. Şöyle görünüyor. Yeni yeni köklenmeye başladı. Fakat e, çiçek verdi. Evet, şimdi bu çiçek ne demek oluyor ve ne yapmak gerekiyor? İşte bu soruya cevap vereceğim. Evet, e, kolyos bitkisi e, zaman zaman çiçek açar. Özellikle sonbahara doğru çiçek açar ve e, çiçekleri tohuma dönüşür. Bunu gördüğümüz anda hemen kesip yok etmeliyiz çiçeklerini. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz çiçekleri var. Ben kestim. Tekrar verdi çiçek. Hemen yine keseceğim. Fakat kesmeden önce şunu belirtmeliyim ki e, bu çiçek tohuma gidiyor ve tohuma gidip böyle çiçek açtığı andan itibaren kesmemiz gerekiyor. Aksi takdirde e, bitkimiz cılızlaşır, zayıflar ve güzel dekoratif yapraklar vermez. E, solar, e, ben bunu çok kez deneyimledim. İnce uzun şu şekilde uzuyor. Şuradan başlayarak uzuyor çiçekleri ve tohuma dönüşüyor. Ee, onun haricinde e, tohuma dönüştükten sonra da e, bitki bir hayli yorgun oluyor, cılızlaşıyor ve zaman zaman e, bitkimizi de e, çiçek açtığı için kaybedebiliyoruz. Bunu gördüğümüz anda çiçeklerini yok etmeliyiz. Yani kıymamazlık yapmayın. Tohumlarına zaten ihtiyacımız yok. Bitki zaten farklı türlerden üretim yapmak mümkün. Evet, şu şekilde çiçeklerinden temizledikten sonra gelişimine devam edecektir. Siz de bu çiçekleri gördüğünüz anda kesin, aksi takdirde bitkinin ölümüne kadar gidiyor. Evet, sizde de yaprağı güzeli bitkisi var mı? Sizinki de e, çiçek açıyor mu? E, siz e, nasıl önlemler alıyorsunuz? E, bitkinizin çiçek açtığında siz de benim gibi kesiyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Geldik bu videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.